Sevgili arkadaşım Tuğçe, sen, e, Allah'ın kullarına olan sevgisi ne kadardır?
Sana bir soru soracağım. Sonra bu sorunun cevabını vereceğim. Dünyadaki dünyadaki e, sevgisi en çok olan varlık kimdir?
Tabii ki annelerdir.
Allah'ın kullarına olan sevgisi annelerin sevgisinden daha fazladır.
Evet.
Şimdi sana bir hadis anlatacağım. Peygamber Efendimiz yanında arkadaşlarıyla geldi. Bir anne görerek anne sağa ve sola koşuyordu. Çocuğunu arıyordu. Çocuğuna zarar geldi diye korkuyordu. Peygamber Efendimiz kadını sonra çocuğunu bulmuş gördü. Kadın çocuğu bağrına basarak hiç ayrılmıyordu. Peygamber Efendimiz arkadaşlarına, şimdi size bir soru soracağım. Bu, bu kadın çocuğuna zarar gelmesini ister mi diye sor, sordu. Arkadaşları, ey Allah'ın Resulü, tabii ki de istemez dedi. Sonra Peygamberimiz şöyle buyurdu. İşte Allah, işte Allah bu kadın kullarına bu kadının yavrusuna olan şefkati ve merhametinden daha şefkatli ve merhametli.